sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa elli bir Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa beş bin yüz on beş. Aşağıda iki bezelye bitkisinin çiçek rengi bakımından çaprazlanması sonucu oluşan yavru bezelye bitkisi gösterilmektedir. Mor çiçek özelliğinin beyaz çiçek özelliğine baskın olduğu bilindiğine göre çaprazlanan mor çiçekli bezelyeler, I. Anadolu Ajansı X Anadolu Ajansı. iki. Anadolu Ajansı X Anadolu Ajansı. üç. Anadolu Ajansı X genotiplerinden hangilerine sahip olabilir? A. Yalnız I. B. I V iki. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı sekizinci Sınıf Fen Bilimleri, sayfa elli bir cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.